Selamlar, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Bugün Bane ile karşınızdayım. Ormanda Bane oynayacağız. Arkadaşlar şöyle ufak bir açıklama yapayım. Zaten bu açıklamayı defalarca kez yaptım. Bu hesaba neden geçtiğimi anlatmıştım sizlere. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Aslında ilk etapta sıkıntıdan bahsedeyim. Şimdi benim çok fazla izleyicim var e, kanalda. Ve bu çok fazla dediğim izleyicilerin e, belli başlı kısımları belli başlı videoları izlemiyor. Örnek veriyorum. Kimileri komik videoları izliyor, kimileri tryhard, kimileri öğretici, kimileri sohbet. Bundan dolayı benim e, videolarda söylemiş olduğum cümleler, yapmış olduğum açıklamalar, cartlar, curtlar maalesef ki şöyle bir bot ne alalım? Ranger var, Mia var, zırh botu. Herkese gitmiyor, her kesime gitmiyor. Bundan dolayı bir iletişim <laughs> problemi var. Ve ben de bu hesaba neden geçtiğimi birkaç kere ondan dolayı açıklamıştım ama hala haberi olmayanlar var arkadaşlar. Meta'dan dolayı. Main hesapta daha az önce bu videoya girmeden önce savaşçı oynadım Gold koridorunda. Benden hem yüksek seviye maç isteyip hem de böyle farklı farklı çarlar isteyemezsiniz maalesef. Güncel meta oyun değişti. Onu ekleyeyim. Ben bu hesabı bu sezon videoda kasacağım. Yanıma da pire de çekiyorum. Bu sezon nedense solo oynamak pek istemiyorum. Yani bu konuda bana anlayış gösterirseniz sevinirim açıkçası. Bu konuda sizden anlayış bekliyorum arkadaşlar. Öteki türlü anlayış göstermeyecek varsa da izlemeyebilir. No problem yani. Yanıma Angel da çekeceğim, Flor'u da çekeceğim, Rafael de çekeceğim. Biraz böyle farklı farklı çarlar oynayacağım. Çünkü kanalda benden farklı farklı çar isteyen arkadaşlar var. Şimdi ben bu farklı farklı çar isteyen arkadaşlara Tovius, Roger, işte Rabi, ne bileyim bunları izletmek istemiyorum. Hani bunun seviyeyle de alakası yok. Tabii illa gidip böyle tryhard maçta da güzel böyle farklı farklı pickler oynarım. Oynarım da niye kendime eziyet edeyim ki kardeşim? Ne gerek var mı yani? Bundan ona sektirebilir miyim? Aa vurdum ama ölmedi ya. Hiç gerek yok bence böyle şeylere. Ben bu hesabı zaten bu sezonda bakalım. Kasarız artık. Bittiği kadar. Keselim bu arkadaşı. <gasps> Birazcık çıktım. Tamam öldü o. Of ölmedik. Nice. Bu arada bazı arkadaşlar geçenki videoda dedim. İki, iki farklı videoda dedim bu konuyu. Mid farm dedim. Meta'dan dolayı dedim. Herkesin dedim. Midler dedim support tarzı oynanıyor. Bazı arkadaşlar yok arkadaş ben mid main'im, o farmı vermem. O farmı alırsanız midden ne bekleyeceksiniz? Krallar, krallar. Mid main'ler. Yapacak bir şey yok. Mid'de kimse beklemiyor zaten bu sezon bir şeyler.
Siz de support tarzı oynamak zorundasınız. Ha tabii easy maçlarda işlevsel olabilirsin. Olabilir. Abi karşıda profesyonel bir oyuncu geldiği zaman bir bakmışsın. Karşındaki trio zaten biliyorsun, sola girince karşına üçlü oyuncular gelebiliyor. Ben de zaten keyfimden dolayı şu an solo oynamıyorum. Ya solo da oynuyorum ama tilt oluyorum. Her neyse. Ee, işin özünde karşınıza cidden bir trio geldiğinde oyunu bilen bir bakmışsın karşıdaki support tank artık her kimse destekleri dört level olmuş. Senin desteğin üç level olmuş. Turtle fight'ında kafana koymuş ultiyi. Ya da A D C'leri, gold'ları, artık savaşçıları hiç fark etmez. Mini farm alıp erken dört olmuş. Bunlara ayak uydurmak lazım. Bu metayı ben belirlemiyorum. Bunu oyundaki karakterleri düzenleyen arkadaş belirliyor. Bunları biz belirlemiyoruz maalesef kardeşim. Bana kalsa o ben bir belirlesem var ya, tankları da hasarını silerim. Yok sıfıra indiririm ha. Oyunu böyle daha çok yetenek üzerine yaparım. Tamam öldü bu. Buraya oynarız ya. Bakalım bu hesabı kasacağız. Gittiği yere kadar. Zaten videolarda iki üç maç oynuyorum fark ettiyseniz. Video düzenini de kurduk yani, nazar değmesin. Ama güzel kaçtı ya. Oynayabilir miyiz? Kovalayacağım onu. Kaçar mı? Ben kaçtı. Çıkalım geri. Hemen Turtle'a buradan vuralım. Vursanız o şu Tigreal'ya. Keselim şunu. Ulti basabilir. Biraz çok güçlüyüz şu an. Pataküte dalabiliriz. Yanımda da Florn var ya. Şimdi oyunu top seviyede oynaman için meta'ya ayak uydurmak zorundasın. Meta'ya ayak uydurmazsan zorluk yaşarsın. Böyle bir gerçek var. Videoyu buraya kadar izlediysen beğeni atmayı unutma. İyi seyirler. Maalesef yani oyun bizi bazı aşamalarda O T P olmaya ya da O T P olmasan bile en kötü ihtimalden bahsediyorum. Seni birkaç tane karakter sabit oynamaya zorluyor meta gereği. E zaten ben sürekli olarak bunu yapacak olsam benim videolarda kimse kalmaz ki, herkes beni takip etmez. Düşünsenize şuraya her gün aynı şey hero'ları atıyorum. İzleyen kalmaz ki, sıkılır insan. İzleyen kalmaz, ben ne olurum, daha hızlı yıldız kasarım. Yemişim yıldızımı, <laughs> ne yapayım baba ben yıldız. Ben zaten istediğim yıldızı istediğim zaman çıkabiliyorum yani. Yok yok, devam etmeyelim. Heal alayım şuradan ben. Gel.
Tamam öldü. Öldün ki. Çünkü gök kıranı bir seksen yapalım. İsteği. Hızlı bir şekilde seksen yapalım. Beyinle pataküte vuralım. Hmm, güzel. Erken bir turtle da yapabiliriz. Hemen bir turtle'ı döneyim. Tamam, smite'ımızı tutalım. Q vursam var ya, minyonun arkasından Q'yu bir sektirsem var ya yamulurlar ha. Güzel bitmeyen savaşta çıktık. Şimdi bize bir umutsuzluk lazım kardeşim. Tak. Uf, tek yedi lan. O ne lan? Gelsene bir Uranüs. Uranüs şöyle bir sabit kal. Sektirme hasarı mükemmel ya. Bak bak tek yedi lan. <laughs> O ne oğlum? Ben daha umutsuzluğum bitmedi. Şey bitmedi. Bu çar çok güçlü ya. Berkay da son zamanlarda yanımda bol bol oynuyordu bunu. Flash ulti atmazsın umarım. Gelen var ya yamuluyor, sakat kalıyor. Devam devam, darlayalım ya, darlayalım. Gel. Gel tanklıyorum. Lan bu fedakarlığı da herkes yapmaz ha. Adamı yaşatmak için ne şeyler çektik. Ne çileler çektik be kardeşim. Alt tarafı kuleyi tankladın. Şimdi ne abartıyorsun ya? Gel bakayım. Tak. Abi buraya gelen geri gidiyor ya. Öldü mü? <laughs> O da on can kaldı. <laughs> Abi adamlara var ya resmen işkence ediyor zaten. Tak. Ya çok keyifli ya. Şurada böyle bekleyeyim, gelenlerden şöyle sektireyim arkadaş ben.
Ah be, güzel dodge attı. Böyle sektirsen bir tane daha. Flash atacak. Bak bak Zeki'ye bak. Baksana Zeki'ye. Kuşladı kaçtın mı burayı sen? Takım Lord aldı. <laughs> Jungle burada takım Lord alıyor. Devam devam, ben burada Q atacağım ya. Oyunu saldım, burada Q atmaya başladım abi. Tak. Yine on can. Adama her Q attığımda base'e gidiyor bu arada. yirmi defa base yolladım herhalde. Kanka bir gelsenize toplu bir şekilde, ben size Q atmaya devam edeyim ya. Ölür mü? Aa ölüşüyor. <laughs> Abi diğerinde on canı. Abi yuk şu yukarıda H P'yi görüyor musun? Aa bak ölüşüyor. <laughs> Çıkın çıkın çıkın, ben bunu yapayım durmadan. Ben bunu yapayım ya. Durun lan. Durun bakayım. Tigreal dur orada. Hani sabit kal. Sabit kal bir. Ya baba olmaz ama böyle maç bitecek. Gel, gel buraya, gel gel. Bir gel bir gel. Bir gel bakayım. Uranüs gel. Tak. Abi yine on canı kaldı. Gel lan buraya. Kill almaya çalışsam bu arada böyle yamulturum bunları da. Arkadaki de mi öldü Q ile? Abi sadece Q sektirerek var ya adamları perişan ettim ya. Ne kadar hasar vurdum acaba? Erken aşamada bayağı bir domine ettik de. Ver bakalım çift yıldız. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama hemen hemen neredeyse iki maçta bir çift yıldız veriyor. Ver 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 ver. Aynen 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 aynen. Manyak falan atsam, penta atsam her maç şey verecek. Win serisi de var ya şu anda. İnşallah bozulmaz. Böyle devam. Nazar değmesin. Oo, sadece Q hasarı sektirerek yüzde kırk yedi hasar vurmuşum. Harbiden perişan ettik adamları ya. Evet dostlarım, ikinci maçtayız. Tekrardan Bane aldım.
Düşmanlar beş saniye savaş alanına
Şunu fark ettim. Geçen el win aldıktan sonra böyle manyak e, penta falan atınca üç yıldız bile verebiliyor win serisinden dolayı. Ya baba bu tryhard maç oyna diyen arkadaşlar var ya. Ben bu hesabı sadece e, bak sadece şeyde oynarken e, videolarda oynarken böyle giderse T R ortalamasının üzerine çıkartacağım. T R ortalaması şu anda elli yüz yıldız arasında. Benim main hesap hala yirmi yedi yirmi sekiz yıldız. <laughs> Sezon başından beri aynı bantlarda. Onu da söyleyeyim.
Sadece videolarda oynayarak yani günde şöyle iki üç maç atsam videolarda T R'nin ortalamasını yetiştiririm ben bu hesabı. Videolarda da farklı olur. Aslında bir nevi aslında Yüce Misti'ye kasıyormuşum gibi bir seri de oluyor biliyor musunuz? Başlığa yazmamış olsam da. Zırh botumuzu alalım. Eudora'ya karşı bir şeyler yaparız ona artık. Ya Franco. Franco. Aynen kanka sen kanser edersin beni. Bekle bekle ben smite'i koymayacağım sanki buna. Aynen edersin kanser sen beni. Smite atmayayım dedim. Beni belki çeker dedim de. Güzel Xavier tutuyor onu. Dur ben şu bir A D C'nin senin bir gank atayım ya. Madem sen bana geldin. Öldün be kral. Vur şunu şimdi kulesini al. Franco'ya ceza olsun bu. Al bu kuleyi. Vur, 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 vur. Beynin farkını konuşturalım. Boşuna mı aldık baba biz bu beyni ya? Yapıştır kuleye. Kovala şunu. Kes şunu. Kes şunu. Yat oğlum aşağı. Gelirsin bir daha ormanıma. <laughs> Flash, flash attı korkudan. <laughs> Şimdi Blues'unu çalalım. Turtle gidiyor olabilir. En azından bir yerden bir şey verirken bir şeyler alalım. Geliyorum yukarıya doğru. Badanga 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 oyna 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 oyna. Badanga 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 sal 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 bunu badanga badanga. Dön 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 dön. Dön. Önün, önünü, önünü kestim. Aa ulti deneyecek bize. Böyle bir şey yapma bence, yanımda Fleur var. Biraz geride oynayalım. Eudora var çünkü. Devam edelim. Tamam keseriz burayı. Ultim geliyor. Arkaya atacağım şimdi ultiyi. Öldü bunlar ya. Uh, oh. Gel gel. Gel şimdi bu kuleyi de al. Gel baba al bu kuleyi de. Aa yakalandın mı oğlum ona? Bekleseydin dive atacaktık ona ya. Wave içeri girince.
Badank'ta ulti olabilir. Çıkalım geri. Biraz geri çıkalım. Öldüm muhtemelen. dört bin dört yüz yirmi dört mü vurdum ben bu kadar öndeyken? Sadece Gökkıran'ın var. Nasıl lan? Beklediğimden çok fazla hasar çıkarttı ha. Alfa. Alfa da fena açar ha. Ha öndeymiş o da. Gerçi beni kesildi. Üçüncü, üç kill almış benden önce. Kimi kesmiş? Guinevere'i kesmiş. Ben Guinevere'i giriş ekranında o kadar çok Rabi e, tercihinde bulun dedim ki yirmi kere falan spamladım herhalde. Sadece ben de değil. Takımdaki arkadaşlarım da aynı şekilde spamladı ama o bildiğini yaptı. Şu an bak sıfır dört bir gidiyor. Eşek bizi dinleseydi yapıştıracaktım meta karakterini. Yok edecekti tapta. Kanser edecekti ama zor yolu çekti. Seçti. Azıcık kafayı kullanmak lazım. Her zaman bizim bildiğimiz şeyler olmuyor. Bak sen bir tık sanki abarttın ha. Bir tık bence abarttın kanka sen. Çok da şey yapma yani. Orada öldük sandım. Tamam eyvallah da. Tam senden şöyle sektirsem Franco'ya plays deneyecektim de olmadı. Minyonlar gelin bakayım. Dur bakayım ben bu minyonlardan bir, bir şeyler yapacağım. Turtle'a doğru bir oynasak. Burada bekleyeceğim. Burada bekle. Tamam boşladım. Bütün kaynakları kullandık. Çıkalım geri. Her şeyi kullandık. Ünver tutarsa oynarız da ultim ultim yok. Yok baba bekle ultimi. Garanti oynayalım ya. Bu Franco beni tuttun da Badang falan da vurur bana. Gel buraya al bu kuleyi şimdi. Al al al. Güzel. Kule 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 kule. Aha gel buraya. Güzel bunu da aldık. Nice. Alfa'yı hala görmüyorum. Sağdan soldan bir yerlerden çıkabilir. Minimap'e çok bakamadım. Smite'im yok ama buna vurabiliriz. Alfa oralarda bir yerlerde. Muhtemelen ultimi yemiş olabilir mi? Yok. Mid'e de açalım. Aç şu mid'i. Alfa geliyor.
Ha, kes bu alfayı. yirmi tane yetenek. Bak yirmi tane ulti yedim, görüyor musun? Teşekkürler Florn. yirmi tane ulti yedim ya. Allah'tan var ya çok öndeyiz. Bir de Florn'dan ulti Q falan aldım ki yaşadım. Ondan sonra niye Doğu giriyorum baba? Doğu girmeyeyim ne yapayım? üç tane beş tane ulti yiyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Bu ultileri şimdi şu Flor'un ultisi olmasa biri yediği zaman yaşayabilir mi kanka? Yaşayamaz. Bir alt ormanı dönelim.
Seri katil.
Ben bu sezon başında düşündüm böyle bir global kasmayı, X Z'yi falan. Ya zaten X Z'de global bir olduğum için vazgeçtim arkadaşlar. Kasasım gelmedi. Bir de herhal karşımda savaşçı hero'lara karşı oynamak bayar yani.
Katledildi.
Yine mi aynı senaryo? Geçen elki. Kule ben de eğer girecek olursan.
Saldır. Seri katil. Susamış. İkide iki.
Aman ha çekmesin. Şuradan vurursam. Şu Franco'ya dive atalım ya.
Geçti.
Tamam bu kuleyi alalım baba.
Bir kuleyi yıktı.
Of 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 of. Ölürler ölürler. Devam et devam et devam et.
İkide iki.
Tamam o da öldü.
Üç.
Al işte. Heh, manyağı attık en azından. Son düz vuruş attık. Ya bir Savage vardı, o yumruğu yemesem de. Çok güzel oynadı ya bana. Neyse en azından manyağı attık.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Eudora rap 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 demiş durmadan. Eudora bir yedi gidiyor. Eudora'cığım sana ben mi Midas'ın kılıcını çıkarım kardeşim. Buradan Blue'ya doğru gidelim.
Arkadaş heal meal bir şey yok. Al işte ya. Yine Franco'dan ben yedim her şeyi. Eudora'dan bir de stun. Badang'dan ulti üç bin dokuz yüz on üç vurmuş. Bu hikayede yanan biz olduk. Yapacak bir şey yok. Neyse en azından takım arkadaşlarımızın eli armut toplamıyor. Fena yapıştırıyorlar. Güzel.
Takımın bir kule
Bence bitmez. Lord'a dönebiliriz.
Toplanın. Anlaşıldı.
Erken bir lord yapabiliriz ya. Ben de geleceğim Lord'a. Oradan lord yapalım. Lord'u alır yapıştırırız baba. Geliyorum Lord'a doğru.
Arkadaşın katledildi.
Attım smite'i ya. Bunları keseceğim. Öldün ki Franco. Öldün kanka.
İki. Düşmanı katlettin.
Maç biter ya. Bırakın orada gelin.
Takımın lordu katletti.
La Beyze vur. Ah! Derken suru da verdiler. Maç da bitti. Az kalsın ölüyorduk. Arkadaş Beyze kaçtı, patlıyorduk ya. Geçen elki bu Q muhabbetini pek yapamadım bu el. Evet yüzde doksan beş bakalım ne kadar verecek. Çift yıldız aldık. Oradan bir de manyak attığımız için ver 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 ver. Devam et. Hay maşallah devam et. yüzde kırk yedi aldım. Ya manyaktan dolayıydı. Bir manyak da atarsam bir sonraki el bu sefer iki yıldız daha atacağım. Yani ortalama e, iki tane seviye atsam iki videoda <laughs> ben bu hesabı mistik yapmış olacağım. Çok garip olacak ya. Speedrun atmış gibi bir şey bu arada. Video dışında da hiç oynamıyorum bu hesabı biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece video çekip çıkıyorum. Aslında bir nevi dediğim gibi şey yapmış oluyorum şu anda. Ee, yüzde otuz üç vurmuş. Gayet güzel. Bir nevi böyle e, nasıl diyeyim? Seri gibi bir şey yani. Bayağı bildiğin seri yani şu anda. Zaten hesaba girdiğimden beri şu an hızlı hızlı M V P winlerle devam ediyoruz. Evet dostlarım, benden görmek istediğiniz farklı farklı çarları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğeni atarsanız sevinirim. Yarın on yedi sıfır sıfırda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.